Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurdu bu vatan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Gün Atatürk'ten bir armağan.
Yoksa tutsak olurdu bu vatan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sevinmez insan, bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk bu vatan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bir barış bırakın biz çocuklara, uzansın şarkımız güneş ve aya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Bugün 23 Nisan. Ulusal Egemenlik sembolüdür. Bu bayram. Sevinir dostuyuz. Bugün 23 Nisan. Bütün ülkelerinden Almanya'da hiçbir an. Bu da olsun bizlerden. Atatürk'e armağan.
Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletinin ünüdür. Yaşa
Çocuğum ben, bu
Egemenlik olsun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın 23.
Söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım.
Çocuk bayramı yoktur.
Gökyüzüne
Bir bahçe bırakın biz çocuklara.
Söyler
Göklerde yer açın uçurtmalara.
23 Nisan'ı kutlarım.
Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele verin çocuklar.
Sanki her çokta var bir gün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.